Merhaba arkadaşlar. Bugün özel üniversitesi hakkında, yani vakıf üniversiteleri hakkında ve devlet üniversiteleri hakkında birkaç ufak bilgi vereceğim. İkilemde kalanlarımız için, hani üniversite seçim dönemine geldiğinizde ikilemde kalanlar olacaktır kesinlikle. Ben kalmıştım yani, o açıdan söylüyorum. Kalanlar için bazı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Hani benim yüzümden işte sen söyledin, sen böyle dedin, o yüzden seçtik gibisinden olmasın. Ben sadece ufak bilgiler vereceğim. Siz yine araştırırsınız hani bu bilgileri falan. Arkadaşlar, ilk değineceğim konu özel üniversitelerin fiyatları. Arkadaşlar, özel üniversitelerin fiyatları şu şekilde. Hani her üniversiteye göre mesela Ankara için konuşalım. Medipol Üniversitesi, Atılım Üniversitesi, Lokman Hekim Üniversitesi, bu tip üniversiteler vardı. Bunların fiyatları her sene değiştiği gibi, yani birbirine kıyasla Medipol Üniversitesi ile mesela Lokman Hekim Üniversitesi'nin fiyatı bir değil. Bu fiyatlar da her sene değişiyor. Yani birbirinden de farklı fiyatlar. Genellikle hani bu sene için, ben yazıldığım dönem için konuşursa, Ankara'daki üniversiteler 28 bin ila 18 bin arasında değişiyordu. Bu 28 bin ila 18 bin dediğim %50 olarak arkadaşlar. Hani bölümlerde benim hemşirelik bölümüydü mesela. Geneli için söylüyorum ben. En fazla %50 fiyatı ödemek istiyorsanız 28 bin 30 bin arasıydı arkadaşlar. Hani bu tıp için tabii, tıp özel bir bölüm. Tıpın fiyatı daha yüksek, hukukun fiyatı daha yüksek. Bu bölümler için yüksek ama hani ortalama bir bölüm için benim söylediğim fiyatlar. Arkadaşlar, girerken eğer özel üniversite seçiyorsanız özel üniversitenin bursunuz ne gibi durumlarda kesilir? Devamsızlıkta burs kesilir mi? Hani başka ne yaparsam burs kesilir? Not ortalamasıyla burs kesilir mi? Bunları araştırın derim çünkü çok önemli kriterler arkadaşlar. Benim gittiğim üniversitede sadece eğer bir kınama suçu alırsan, yani disipline gidersen bu bursun kesiliyor. Başka türlü hiçbir şekilde kesilmiyor. Atılım Üniversitesi'ni araştırmıştım arkadaşlar. Atılım Üniversitesi'nde burs devamsızlıkla, not ortalamasıyla, böyle şeylerle kesiliyor yani. Çok saçma nedenlerle burs kesen üniversiteler de var. Özel üniversitelerde bir de şunu söylüyorlar, hani ben çok duydum kendim yazarken. İşte hocalar seni bırakmaya çalışıyor. İşte dersten kalman için ellerinden geleni yapıyorlar. Bursunu kesmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ben daha görmedim arkadaşlar hani böyle bir şey. 3. 4. sınıfta da tanıdıklarım var. Yani böyle bir şeyi çok son raddeye gelmedikçe, yani kötü, çok kötü bir üniversite tutturmadıkça yapmıyorlar. Yani böyle bir şey daha görmedim ben.
Arkadaşlar diğer bir konu hani statü farkı. Bunu çok konuşuyorlar. Zaten üniversiteye gelmiş olanlar bile hala bunu konuşuyor ki bence çok saçma arkadaşlar. Çünkü 2021 yılındayız. Yani çok böyle şeyleri kafaya takmıyorlar. Ben görmedim yani. Ha var, çok zengin olanlar var. Tabii ama zengin olmayanlar da var. Sizin gibi aynı şekilde orta halli olan, okulu hani şehir dışına gitmemek için yazmış olanlar da var orta halli. Taksit taksit parasını ödemeye çalışanlar da var yani. O yüzden statü farkı çok göz önünde bulundurulmuyor yani. Bunu hiç düşünmenize gerek yok. Tabii hani ben araştırdığım okullar için söylüyorum. Tanıdıklarım olduğu için söylüyorum. Ankara'daki okullar için söylüyorum. Yine var mıdır? Ya vardır. Öyle ülkede her şeyi görmek mümkün yani, geri kafalılık. Türkiye'de de vardır yani, bazı üniversitelerde vardır ama ben daha görmedim. Bunu sıkıntı edeceğinizi de düşünmüyorum arkadaşlar. Diğer bir hususa gelirsek arkadaşlar, üniversiteyi yazdınız, yemek konusu. Hani yemek konusu bizim üniversitede çok sıkıntılı. Özel üniversitelerde yemekler hani mesela bir tablot yemek alacaksınız arkadaşlar. Üniversitede bu şekilde çıkıyor. Aldığınız yemeği özel üniversitede en aşağı 15 lira arkadaşlar. Yani en taban fiyat 15 lira, 30 liraya kadar çıkıyor bu yemek fiyatı. Ama bir devlet üniversitesine gittiğiniz zaman tabii bu fiyat 2 lira, 3 lira. Öğrenci kartları oluyor üniversitelerin. Ona yükleyerek yemeklerinizi yiyebiliyorsunuz. Tabii tat bakımından, pardon konuşamadım arkadaşlar. <laughs> Tat bakımından özel üniversiteninki daha güzeldir diye umuyorum. Hani güzel yiyelim. Özel üniversiteninki güzel, devlet üniversitesininkini tadını bilmiyorum hani <laughs> daha hiç gitmedim devlet üniversitesinde yemek yemeye falan. O yüzden fiyatlar pahalı yani. Kantinin fiyatları desen özel üniversiteninki uçuk derecede arkadaşlar. Ya bu yönden özel üniversitesini tavsiye etmiyorum. Çünkü hani maddi durumunuz yoktur. Ha tabii maddi durumunuz vardır, yazarsınız. Ama maddi durumunuz yoktur arkadaşlar mesela. Siz bu şeyi karşılayacak durumda değilsinizdir. Bazen sabah 8'de gidip 4'e 5'e kadar okuldan çıkmamanız gerekiyor yani. Dersiniz olmuş oluyor. Bu durumlarda hani devlet üniversitesi tabii ki çok mantıklı. Ama Derseniz ki mesela ben özele gitmek istiyorum, hocalar benimle daha yakından ilgilensin ki özel üniversitede bu da çok var. Devlet üniversitesinde hani konuştuğum arkadaşlarla ben bu videoyu çekmeden önce devlet üniversitesi hakkında yani çok arkadaşım okuyor devlet üniversitesinde, bilgi aldım. Şöyle arkadaşlar, devlet üniversitesinde hocalar hiç yüz göz olmuyorlarmış, yani hiç konuşmuyorlarmış. Çok az, nadir meselelerde mesela. Ama özel üniversitede her konuda konuşabilirsiniz. Yani hocalar sizle kahve içiyor, çay içiyor. Öyle samimiyeti kuruyorlar yani, ortama kuruyorlar. Ama devlet üniversitesinde bu çok olmuyormuş yani. Eğer aranızda giden varsa o da iyi biliyordur, yorumlara yazsın arkadaşlar. Hani sizi bilgilendirmek için. Diğer bir söyleyeceğim konu arkadaşlar, hani dersten kaldığınız zaman mesela devlet üniversitesinde o dersten kaldınız, bir kredilik bir ders olsa bile kaldınız, çok cüzi bir miktarda o dersin yaz okulu açılır. Hani büyük ihtimalle açılıyor devlet üniversitelerinde. Ama özel üniversitelerde arkadaşlar bir kredilik bile bak hani çok az etkileyen bir ders olsa bile bu dersin yani siz kaldıysanız almak için çok yüksek bir meblağ para ödemeniz lazım. Eğer bu meblağı ödemezseniz bir sene sonra hani o dersten kaldınız diyelim. Diğer sene bir sene fazladan okuduğunuz zaman onun ücretini ödüyorsunuz. Hani bir senelik fiyatı ödüyorsunuz. Bu sene 15.000'den girdiyseniz zaten her sene fiyatlar artıyor arkadaşlar. Efe tüfeğe göre. 15.000'le girdiyseniz 4 sene sonra 15.000'le çıkamıyorsunuz. Ha bazı özel üniversitelerde şu var. 4 seneyi de özel olarak hani 4 seneyi de peşin olarak verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle yaptım. 4 senenin parasını peşin olarak verdiğimde hani benim üniversitem için konuşuyorum. 2021'in fiyatından, yani 2020-2021'in fiyatından. Bu sene ne kadardı mesela? Ben %50'ydim arkadaşlar. 20.000 diyelim. 20.000 iken ben 4 seneyi de verdim. 80.000'e kapatmış oldum. Bu tabii ben şeyden söylüyorum yani 20.000'i emsal olarak. 20.000 değildi benim fiyatım. Arkadaşlar bir de şunu çok araştırın. Hani girmeden önce özel üniversiteye. Özel üniversite her şey paraya çıkıyor tabii arkadaşlar. Şimdi gireceksiniz, %50 bursla gireceksiniz arkadaşlar. Mesela üniversitenin fiyatı 40.000. 20.000'e düştü. Ama sizin tercih indirimi oluyor. Bu çoğu özel üniversitede var. Tercih %25 gibi, %30 gibi bir indirim. Arkadaşlar bu da 5.000'e falan denk gelmiş oluyor yani. 20.000'de %25'i 5.000 eder, 15.000'e okumuş olursunuz.
Bu konuları araştırın. Ek indirimleri araştırmanızı tavsiye ederim. Benim üniversitemde şu var. İlk üçe girersen, yani sınıfta birinci, ikinci, üçüncü olursan birinciye ikinci senenin parasını ödediğin parayı geri veriyorlar mesela. Eğer ikinci olursan %50'sini geri veriyorlar arkadaşlar. Eğer üçüncü olduğun zaman %25'i gibi bir fiyatı siz sana geri ödüyorlar. Bu akademik başarı için de çok önemli. Hani emeğinin karşılığını aldığın için de bir sonuca ulaştırdığın için de bence çok güzel bir yöntem. Başka söyleyeceklerim arkadaşlar. Yani başka söyleyeceğim bir konu yok. Özel üniversiteler bu şekilde. Hani devlet üniversitesiyle karşılaştırırsınız. Eğer iyi bir akademik başarı istiyorsanız tabii fiyatlar özel üniversitenin daha da yükseliyor. 20 ise 25 oluyor mesela içerisindeki öğretmenlere, laboratuvarlara göre. Bu fiyat değişiyor arkadaşlar. Ha şöyle bir şey de duydum. Yani yine de aklınızda bulursun, gittiğinizde sorarsınız. Arkadaşımın birisi hukuk bölümünü okuyor arkadaşlar. Şu an 4. sınıf, 4 sene önce Atılım Üniversitesi mesela diyorum. Atılım Üniversitesi'ni yazmadan gidip konuşmuş. Demiş ki işte böyle böyle. Ben tercihlerime burayı yazacağım. Ha çıkacak da gibi duruyor. Siz fiyatta son ne yaparsınız? Özel üniversiteler böyle pazarlıklara girebiliyor yani. Siz de hani bu pazarlığa girmenizi tavsiye ederim. Çünkü 5000, 10.000 gibi fiyatlar da düşebiliyor. 4 sene için peşin olarak verdiğinizde, peşin olarak vermeseniz bile yine bir indirim yapıyorlar yani. Siz onları ilk sıraya yazdığın zaman özel üniversiteler için çok yani gösterişli bir olay ilk sıraya, ilk üçe yazılmak. Tercih listesinde ilk 3 sıraya özel üniversiteyi yazdıysanız o üniversitenin statüsü artmış oluyor arkadaşlar. Yani bu indirimleri yapacaklarını düşünüyorum. Benim üniversitemde yoktu. Arkadaşımın söylediğini söylüyorum. Yine bir araştırın. Aklınızda kalmasın hani sizin iyiliğiniz için. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak daha fazla videonun gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.